Tekirdağ, Malkara'da yaşayan Bakiye Yeniçeri, kızı Sıla Yeniçeri'yi iki Ağustos günü Malkara Devlet Hastanesi'ne götürdü. Vücudundan morluklar olan anne Yeniçeri, doktorlara çocuğu bıraktıkları komşunun düşürdüğünü ve yaralandığını söyledi. Muayenesi yapılan Sıla Yeniçeri daha sonra ailesine teslim edilerek evine gönderildi. Aile, geçen pazar akşamı Sıla Yeniçeri'yi yeniden Malkara Devlet Hastanesi'ne götürdü. Baygın halde olan Sıla Yeniçeri'yi muayene eden doktorlar, darp izleri ve morluklar görünce durumu polise bildirdi. Durumu ağır olan Sıla Yeniçeri, Tekirdağ İsmail Fehmi Cumalıoğlu Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Muayene edilen Sıla Yeniçeri'nin beyin kanaması geçirdiği belirlendi, vücudunda fiziksel şiddete uğradığına yönelik bulgular elde edildi ve ameliyat edildi. Hastane ayrıca Sıla Yeniçeri'den aldığı D N A örneklerini incelenmek üzere Tekirdağ Adli Tıp Kurumu'na gönderdi. Polis ekipleri olayla ilgili soruşturma başlatırken, Tekirdağ Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü de aile ve komşularının bilgisine başvurdu. Bakiye Yeniçeri, kızının bıraktığı komşularında televizyon ünitesinden düşerek yaralandığını iddia etti. Yapılan incelemenin ardından ailenin diğer beş yaşındaki kızı koruma altına alındı. Müdürlük ayrıca anne ve üvey baba hakkında suç duyurusunda bulundu. Tekirdağ Cumhuriyet Başsavcılığı olayla ilgili soruşturma başlattı ve gizlilik kararı aldı. Tekirdağ Emniyet Müdürlüğü de soruşturma kapsamında Bakiye Yeniçeri'nin de aralarında bulunduğu beş kişiyi gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerinin ardından polis kıyafeti giydirilerek adliyeye sevk edilen Bakiye Yeniçeri, çıkarıldığı nöbetçi mahkeme tarafından çocuğu ihmal suçundan tutuklanıp cezaevine götürüldü. Gece saatlerinde mahkemeye çıkarılan S Y'nin bırakıldığı komşularının isimleri açıklanmayan on üç ve on dört yaşlarında olan iki çocuğu da tutuklandı. Tekirdağ'da iki yaşındaki çocuğun başına gelenler Narin'den sonra insanları yine sarstı. Bakiye Yeniçeri'nin dini nikahla birlikte yaşadığı sanlı Ö ve bebeği evine bıraktığı Kanik'le Malkara Cumhuriyet Başsavcılığındaki sorgularının ardından nöbetçi sulh ceza mahkemesine çıkarıldı. İki şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olayla ilgili Tekirdağ Barosu Başkanı Egemen Gürcün dün akşam yaptığı açıklamada minik Sel Y'nin cinsel istismara uğradığının Tekirdağ Adli Tıp Kurumu'nun katı raporuyla kesinleştiğini açıklamıştı. Gürcün, annenin olay hakkında çocuğundaki durumu fark etmesine rağmen delilleri karartması ve gizlemesi söz konusu. Annenin dün de tutuklanmasının gerekçesi buydu. Çünkü anne burada çocuğun uğradığı maalesef cinsel istismar vakasına karşı bunu anlamasına rağmen elde ettiği delilleri ve bulguları adli makamlarla paylaşmayarak delilleri gizliyor. Akabinde de çocuğunu üç gün boyunca hastaneye götürmeyerek bakım yükümlülüğüne aykırı davranıyor. Çocuğumuzun şu anki duruma düşmesine sebebiyet veriyor maalesef. Olayın vahameti nedeniyle kurumlarımız hızlı bir şekilde aksiyon aldılar. Rapor son haline getirilmiş ve katı rapor dosya içerisinde mevcut. Zaten şüpheli iki kişinin tutuklanmasına sebep buydu.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Tekirdağ'da şiddet ve istismara uğrayan iki yaşındaki Sıla bebeğin son durumu ile ilgili açıklama yaptı. Açıklamada, entübe durumunda bulunan bebeğin kardeşi devlet koruması altına alınarak psikososyal destek çalışmaları başlatılmıştır. Bakanlık olarak dava sürecine müdahil olarak suçluların en ağır cezayı almasının yakın takipçisi olacağız ifadesine yer verildi. Olay daha yeni olduğu için benim davada anlatacaklarım bu kadar. Desteklemek isterseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize, evinize, çevrenize dikkat edin. Bir dahaki videoda buluşmak üzere.